Seni anarken yüreğimin çıkmaz sokağında gözyaşlarım yine aktı gecenin sessizliğinde. Sevdam alev alev yanarken hasret ocağında, sensizliğin acısıyla kavruldu bu can tende. Şimdi bilinmez diyarlara yolcuyum. Heybemde bir yırtık resmin, yüreğimde kırık hayalin, dilimde, dilimde yarım yamalak isminle haykırırım, haykırırım Torosların dumanlı eteğine. Umut umut büyütüyorum bak yarınlarımızı. Gözyaşı yağmurlarıyla suluyorum sevdamızı. Filizlenip kök salsın diye senli günleri. Bir yanında sen, bir yanında ben. Yakalım yeniden, yakalım küllenmiş bu aşkı. Fırat'ın azgın suları gibi coşsun. Çoraklaşmış yürek toprağına aksın. Sararıp solan güllere can olsun can. Ey benim yarınsız sevdam. Gel de bitsin bu acı hasret. Gel, gel de son bulsun gurbet. Gel de, gel de son bulsun bu gurbet. Son bulsun.